Şimdi şunlar x eşittir a ve y eşittir b doğruları özel bir takım doğrular. Bu doğrulara göre simetri alma işlemi yapacağız. Şöyle kısaca bahsedeceğim. Bir tane koordinat sistemi aldığımızı düşünelim. Şöyle. Ve koordinat sistemi üzerinde herhangi bir doğruya göre, tabi eksenlere paralel herhangi bir doğruya göre simetri alma işlemi yapacağız. Şimdi doğrularımızdan birisi şu olsun. Şöyle çiziyorum. Eğer şuradan yani iki noktasından geçiyorsa x eksenine dik olan bir doğru bu. Bu doğru x eşittir 2 doğrusu olur. Yani x eksenini, tabii şunları da yazayım. Burası x ekseni, y ekseni, şurası orijin. X eksenini iki noktasında kesen doğru x eşittir 2 doğrusu oluyor. Biz eğer buna göre herhangi bir noktanın simetriğini alacak olursak, şöyle bir nokta seçiyorum. Bizim noktamızın koordinatları şöyle 5,3 olsun diyelim ki. Eğer biz bu noktanın şu doğruya göre simetriğini almak istiyorsak, bu doğruya göre bir kere yapmamız gereken işlem şu. Noktadan doğruya doğru ilerlemeliyiz. Şöyle. Bu aradaki uzaklık, tabii 90 derecelik bir açıyla ilerleyeceğiz. Bu aradaki uzaklık ne kadar ise bir o kadar diğer tarafa doğru ilerlemeliyiz. Ortaya çıkan yeni nokta, şuradaki nokta A üstü noktası bizim A noktamızın simetriği olacak. Peki nasıl bulacağız ona da bakalım. Şimdi buradaki noktanın koordinatları 5,3'tü. Bu şu demek oluyor. Şu noktanın apsisi 5 birim olmalı. Burası 5 birim. Ordinatı şu siyah olan eksen koordinat ekseniydi. Ordinatı ise yani şurası ise 3 birim olacak. Burası 3 birim. Şimdi hemen kırmızı noktanın da ordinatının 3 birim olacağını söyleyebiliriz. İkinci bileşeni yine 3 birim. Apsisi de burası olacak. Şöyle aşağıya doğru gelmiş olan nokta olacak. Burayı bulmaya çalışacağız. Şöyle A üstünü de biraz sola doğru yazayım. Şöyle A üstü. Bir kere ordinatının 3 olması gerektiğini hemen görüyoruz. Ordinat değişmiyor. Eğer x eşittir 2 doğrusuna göre, yani x eksenine dik olan bir doğruya göre simetriğini alırsak ordinat bileşeni değişmiyor. Çünkü bu doğru aslında y eksenine paralel bir doğru. Y eksenine paralel doğruya göre işlem yaparsak y değeri değişmiyor ki y eksenine göre simetriğini aldığımız zaman da değişmiyordu. Tabii şunu da bulacağız. Apsis değerini. Onu da şöyle bulabiliriz. Bu aradaki uzunluk ne kadar ise, şu aradaki uzunluk ne kadar ise bu aradaki uzunluk da o kadar olmalı. Bu aradaki uzunluk tamamı 5 birimdi. Şurası 5 birim, burası 2 birim. Çıkarırsak 3 birim olmalı. Buranın da 3 olması gerekiyor. Şuraya kadar 2 olduğu için burası 1 birim olmalı.
Yani şuradaki noktada eksi 1 noktasıdır. Bu bizim noktamızın apsisi de eksi 1 olarak bulunur. Böyle tespit edebiliriz. Tabii bu şekilde çizim yaparak çıkarmak nispeten daha zor olacak. Bu şekilde işlem yapmak. Ama şunu her zaman için söyleyebiliriz. Eğer x eşittir 2 doğrusuna göre simetriğini alıyorsak noktamızın ordinat bileşeni değişmeyecek. Apsisini ise şu sanki apsisi 2 olan bir noktaya göre simetriğini alıyormuş gibi düşünebiliriz. Yani apsisi 2 olan bir noktaya göre şu apsisi 5 olan noktanın, bu noktanın, şu noktanın sanki apsisi 2 olan bir noktaya göre simetriğini aldığımızı düşünebiliriz. Ne yapıyorduk? Bunun 2 katından 5'i çıkarıyorduk. 2'nin 2 katı 4, 5'i çıkarırsak eksi 1'i elde ederiz. 2 eksi 1 de bu şekilde geliyor. Şimdi şöyle kaydırıyorum. Tabii temel fikri bu. Bağıntıları da şöyle kullanabiliriz. Eğer A noktasının yani x virgül y noktasının x eşittir a'ya göre, x eşittir a doğrusuna göre az önce yaptığımız gibi simetriğini alacaksak apsis 2a eksi x olur. Ordinat değişmiyor. Eğer y eşittir b'ye göre simetriğini alırsak apsis aynı kalıyor. Apsis aynı kalıyor. Ordinat ise 2b eksi y şeklinde ortaya çıkıyor. Şöyle denilmiş. P noktasının x eşittir 1 doğrusuna göre simetriği aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi bağıntımızı uygulayarak yapalım. İstersek tabii çizim yaparak da çıkarabiliriz. Biz doğrudan doğruya bağıntımızı uygulayalım. P 2 virgül eksi 3. Şunu daha düzgün yazacağım. Bu noktanın x eşittir 1 doğrusuna göre simetriğini alıyoruz. X eşittir 1 doğrusunun özelliği y eksenine paralel olması. Y eksenine paraleldir. Sanki y eksenine göre simetriğini aldığımızı düşünebiliriz. Ki bu durumda da y bileşeni değişmiyordu. Yeni noktamızın, şöyle P üssü yazıyorum. Bir kere y bileşeni değişmeyecek. X bileşenini de şöyle hesaplayacağız. Sanki bu noktaya göre, apsisi 1 olan bir noktaya göre simetriğini almaya çalışıyormuşuz gibi düşüneceğiz. Yani şunu yapacağız. Bu 2 değerinin, apsis değeri 2, 1 değerine göre sanki simetriğini almaya çalışıyormuşuz gibi hareket edeceğiz. O zaman 1'in 2 katından, şöyle 1'in 2 katından şuradaki 2'yi çıkaracağız. Ordinat bileşeni ise herhangi bir değişime uğramayacak. O eksi 3 olarak kalacak. Yani P üssü 2 çarpı 1 2, 2 çıkarırsak 0 virgül ordinatı da eksi 3 olacak. Yani bu noktanın bu doğruya göre simetriği 0 virgül eksi 3 olacakmış.
Şimdi A noktası 7,-4 imiş. Bunun y eşittir eksi 2 doğrusuna göre simetriği olan noktanın koordinatları nedir diye sorulmuş. Yine noktamızı yazıyorum. 7 virgül eksi 4. Biz bunun y eşittir eksi 2 doğrusuna göre simetriğini bulmak istiyoruz. Temel prensibimiz şu olacak. A üssü diyebiliriz o noktaya. Şimdi y'ye göre simetriğini aldığımız için y eşit eksi 2 değerine göre simetriğini aldığımız için apsis değeri aynı kalacak. Apsis değeri sabit. Ordinat değerini de şöyle hesaplayacağız. Sanki ordinatı eksi 2 olan bir nokta varmış. O noktaya göre simetriğini alıyormuşuz gibi düşüneceğiz. Bizim kendi noktamızın ordinatı eksi 4. Simetriğini alacağımız noktanın ordinatı da eksi 2. Prensibimiz şuydu. Noktanın noktaya göre simetriğinde onu uyguluyorduk. Bunun iki katından şu değeri çıkarıyorduk. Yani 2 çarpı eksi 2 eksi buradaki sayı olacak. O da eksi 4. Yani A üssü noktamız 7 virgül burası eksi 4 yapar. Eksi eksi 4'ten artı 4'e dönüşecek. Yani A üssü noktamız 7,0 olur. İşte simetriği olan nokta bu şekilde 7,0 olarak bulunabilir.